Çok mutluyuz gerçekten ülkemize böyle güzel bir kupa getirdiğimiz için. Ee, bu sadece bu seneki emeklerimizin karşılığı değil ama bu zamana kadar gösterdiğimiz tüm çabanın, tüm emeğin karşılığı. Çok mutluyuz, teşekkür ederim. Neden böyle bir hava var? Arasında buradaki gibi güzel bir kutlama anı vardı.
Yani senin de bahsettiğin gibi müthiş bir başarı. Bu ekibin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Çok büyük fedakarlıklar veriyoruz. Sonunda da kupaya ulaşmış olmanın verdiği haz muhteşem. iki bin beş yılından beri milli takıma hizmet ediyorum. Bütün hep e, verdiğim mücadelenin emeği diyebilirim. Çok keyifli. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ee, çok mutluyuz. Ee, böylesine önemli bir e, spor organizasyonunda böylesine iyi bir madalya alabilmek ve ülkemizin adını bu kulvarda duyurabilmek bizim için çok önemliydi. Hem bizim voleybolumuz açısından hem özgüvenimiz açısından inanılmaz bir jenerasyon yakaladığımızı düşünüyorum. İnanılmaz bir arkadaşlığımız var. Yeni gelen antrenörümüzle birlikte inanılmaz işler yaptık. Ee, yeni hikayeler yazmak istiyoruz. Bu daha hikayemizin başlangıcı. Ee, umarım her şey daha da istediğimiz gibi gider ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye devam ederiz. Bu takımlar gerçekten dünya voleybolunun en güçlü ülkelerinden bizim gibi. Ee, dışarıdan çok kolay bir iş yapmışız gibi gözükse de aslında hiç öyle değil. Çünkü bu takımlarla oynamak ve bu takımlara karşı net skorlarla kazanabilmek bizim için çok önemli. Ki e, dünya sıralamasında da birinci sıraya yükseldik bildiğiniz üzere. E, bu bence her şeyi anlatıyor. E, Eda abla benim çocukluğumdan beri idolümdü diyebilirim. iki bin on iki olimpiyatlarında onu izleyerek ben de bu yollara, buralara geldim. Ve onunla ilk aynı takıma çıktığımda dahi benim için inanılmaz bir şeydi. Yıllarını bu altın madalya için verdi. E, yıllarını bu altın madalya için harcadı. Ve son sayıda duygusallaşması çok normal. Ee, onunla ve bütün takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Artık dünya sıralamasında birinciyiz ve dünyanın en büyük takımıyız. Altın madalya haricinde bizim için bir hedef yok gibi. Ee, bundan sonra gümüş ya da bronz madalyayla tatmin olacağımızı hiç sanmıyorum.